Bu belediyelerin, bakanlıkların mali durumuna bakalım. Siz holding sahibi olurken bunlar niye çöktü?
Peki. Altan Sancar'a dönelim. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın bugün yaptığı açıklamalar önemliydi. Tabii ki bakanlıktan bir karşılık bulur mu bilmiyoruz. Borcumuzu ödeyeceğiz dedi. İstanbul'da bunu ödeyebilecek güçte olduğuna yönelik açıklamalar geldi İstanbul'dan da. Ama bir çalıştıramama durumu, bir hizmet verememesini sağlama durumu sanki söz konusu. Neler söylersin?
Ya şunu söyleyebilirim başta, hani Ankara Büyükşehir Belediyesi'ni ya da işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni <clears throat> açık söylemek gerekirse öyle çalıştıramama durumu gayesine getirme şansları pek yok. Hani zorlarlar mı? Elbette ki zorlarlar. Ama sadece bu SGK üzerinden değil. Başka argümanları da bir araya getirerek zorlamaya çalışacaklar. Hani işte tasarruf genelgesini getireceklerdir, başka medya gücünü devreye sokacaklardır, siyasetin gücünü devreye sokacaklardır. Ama amaçlarına ulaşırlar mı diye baktığımda işte bugün Mansur Yavaş'ı dinledik. Öyle hiç de beni çalıştıramayacak duruma getirebilirsiniz gözü yoktu açık söylemek gerekirse Mansur Bey'de. Ama Mansur Bey'in orada söylediği önemli bir nokta var. Diyor ki siz de bize borcunuzu ödeyin.
Evet.
Ya, hani gerçekten de alacağına gelince şahin olup böyle vereceği borca gelince saklanacak yeri arayan bir yapıyla karşı karşıyayız. Yani cidden bakın gelin Ankara'da işte Bilkent Şehir Hastanesi'nde, hani şehir hastanelerini baştan aşağı eleştiriyoruz, ayrı bir konu ama Mansur Yavaş o Bilkent Şehir Hastanesi'ne giden yollar, köprüler, kavşaklar Mansur Yavaş döneminde yapıldı bunlar. Ve Mansur Yavaş sırf insanlar oraya daha rahat ulaşabilsinler diye hakikaten de belki de birçok projeyi biraz daha erteleyerek, çünkü oraya mecbur bıraktılar insanları. O Bilkent Şehir Hastanesi'ne mecbur bıraktılar. Mansur Yavaş ve Ankara Büyükşehir Belediyesi yönetimi elbette çok hızlı bir şekilde o yolları tamamladı. Ama şimdi o yolların ücretinin ödenmesi gerekiyor. Çünkü o yolları yaparken, o köprüleri yaparken, o kavşakları yaparken Ankara Büyükşehir Belediyesi yanlış hatırlamıyorsam 1,5 milyar lira kadar bakanlıktan alacaktı duruma geldi. Hala ödenmemiş o para. Ama dönüp Mansur Yavaş'a işte Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne diyorlar ki SGK borcunu öde. Yani bu işin komik taraflarından biri. Yoksa hani Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin o borcu ödeyemeyecek gücü yok değildir, vardır. Ama bir şeylerden taviz vermesini istiyorlar. Esas konu bu. Neyden taviz vermesini istiyorlar? İşte Ankara'nın, İstanbul'un, belki Antalya'nın, işte Bursa'nın, Balıkesir'in, özellikle AK Parti'den ya da Milliyetçi Hareket Partisi'nden yeni kazanılan işte Manisa gibi yerlerin Açık söylemek gerekirse CHP belediyeciliğini göstermelerinin önüne geçmek istiyorlar. Hani sadece çöp toplayalım, yol yapalım gibi noktalar değil, sosyal belediyecilik yapmalarının önüne geçmek istiyorlar. Önceliği buraya alıp belediyecilik, sadece salt belediyecilik, kuru belediyecilik faaliyeti yapın. Yanında bize borçlarınızı ödeyin. Ne kültür olsun, ne sanat olsun, ne bizim yoksullaştırdıklarımıza elinizi uzatın. Böylece küçücük bir alanda tıkılıp kalın. Orada yaşamaya devam edin ki bir sonraki seçim geldiğinde bunu kullanamayın. Bunun önüne geçmiş olalım gibi bir arzuları var. Yoksa o belediyelerin iş yapamaz duruma gelmeleri öyle çok da kolay olmayacak. Olmaz da. Ha, bazıları gelecektir. Çünkü AK Parti'den korkunç borç alan, MHP'den korkunç borç alan belediyeler var.
Belediyelerin Sancar'cığım, belediyelerin de iktidar kadar çok kudretli gücü var. Örneğin nedir? Şu anda biliyorsunuz büyük şehirlerin tamamına baktığımızda Ankara planlı şehirlerin ne yazık ki 6-7 farklı plan yapma yetkileri var.
Aynen.
Ankara'da plan yapıyor, geliyor bir sabah bakıyorsunuz devasa bir bina dikilmiş. Asla belediye olarak ben oraya ne altyapı veririm, ne su veririm, ne de doğalgaz veririm.
Bitti.
Ama onu da Şehircilik Bakanlığı'nın içine aldılar bunları.
Yani bakın Gürsel Bey'in
İşte yapmam. Sonuç
Maalesef aldılar.
tabii.
itibarıyla yani belediye bütün bu altyapısını belediye yapacak. Kendisi yapsın bakın nasıl yapacak.
Peki Altan Sancar tamamlasın. Devam edelim.
Gürsel Bey'in temas ettiği nokta, hele ki İstanbul'daki belediyelerin ki çoğu şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde, canının en çok yandığı konulardan biri. İşte Boğaz'da ön görünümü etkilenme alanı, geri görünüm etkilenme alanı diyorlar. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde olan çoğu belediyenin de orada söz söyleme hakkı yok. İşte Üsküdar bunlardan biri, Beşiktaş bunlardan biri. Yanlış hatırlamıyorsam Kadıköy'ün bir kısmı bunlardan biri. Yani daha birçok belediye bu geri görünüm ve ön görünüm etkilenme alanı yüzünden ilçeyi yönetiyor gibi görünüyorlar ama orada birçok noktada söz söyleme hakları yok. Tek kelime söz söyleme hakları yok. Peki ne oluyor? O ilçelerin rantını, yani buradan rant demek çalıştığım şey şu. Belediyelere gelir yapılabilecek şeyleri bakanlık kendisi alıyor. Bakanlığın tabiri caizse kasasına gidiyor. Ve belediyeler burada yalnızlaştırılıyorlar. Yani bunu göz ardı etmemek gerekiyor. İşin başka bir boyutunu daha söyleyeyim. Bakın AK Partililerin son dönemde yaptığı bir dezenformasyonu söyleyeyim. O da şu. Deniliyor ki işte sadece İstanbul Büyükşehir üzerinden örnek vereceğim. Mansur Bey bugün zaten bütün ayrıntılarıyla anlattı. Tamam, borçlu durumda ama aynı zamanda alacaklı durumda Mansur Yavaş. Ya daha doğrusu Ankara Büyükşehir Belediyesi. Bakın İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ilgili de şöyle bir dikkat çekici nokta var. Bilmiyorum, zamanlama dikkat çekici. Hatta bugün haberini de yaptık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kurum olarak, yani bu devletin bir kurumu olarak bir borcu yok. SGK borcu yok bir kere. Yanlış hatırlamıyorsam 30 ya da 31 kadar iştiraki var. Bu iştiraklerden de 11 tanesinin borcu var. O da totalde 2,4 milyar lira.
Ve bu borçların da 11 iştirakinde sadece 3 tanesinin borcu yapılandırılmamış. Geri kalanlar yapılandırılmış. Mesela AK Partili Şahin Usta, Leyla Şahin Usta ile yanlış hatırlamıyorsam şunu söylüyor. Geldi başvurdu diyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Ben tarihlere baktım. İştiraklerin yapılandırma yaptıklarına dair başvuru tarihlerine baktım. 2022 var, 2021 var, 2023 var, 5 Temmuz 2024 var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasından 20 gün öncesi var. Ve daha ilginci 25 Temmuz 2024 var yapılandırma tarihi başvurusu için. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşma yaptığı gün. Belki çok daha iyi bilenler olacaktır. Gürsel Bey bu teknik konuları çok daha iyi bilir ama herhalde aman Cumhurbaşkanı Erdoğan konuştu biz hemen bunun yapılandırılması için başvuralım demek çok da kolay olması gerek. Bunun bir hazırlık süreci elbette ki vardır diye tahmin ediyorum. Mesela AK Parti diyor ki işte İBB başvurdu. Yok hayır, İBB başvurmuş zaten. Ki Cumhuriyet Halk Partili çoğu belediye bu durumda. Yani Cumhuriyet Halk Partili çoğu belediye Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmadan önce yapılandırma için başvurmuş. Borçlarının taksitlerini ödüyor durumdalar. Yeni alınan belediyeler de bu ödemeler için hazırlık yapıyor durumdalar. Yani öyle bir hava yaratıldı ki sanıyorsunuz ki işte emekliye zam verilememesinin gerekçesi Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin SGK borçlarını ödememeleri. Toplam borç içerisinde yüzde ya 4 ya 12 idi, tam hatırlamadığım için yanıltmak istemiyorum izleyicileri ama ya 4 ya da 12'lik bir kesime denk geliyor.